Biz insanlar doğduğumuz andan itibaren mevcut bir duygusal ekonomi düzeni ile dünyaya geliriz. Bu ekonomik modelin rezervi bizlere tam dolu olarak teslim edilir. Tıpkı dolu depoyla kiralanan bir araç gibi. Ancak kiralık araç dolu teslim alındıysa yine dolu olarak geri iade edilmelidir. Ne yazık ki insan bu kurala uyamaz. Her şeye hayret eden, meraklı gözlerle çevresini gözlemleyen insan bir süre sahip olduğu duygu rezervine hiç dokunmadan yaşamaya devam eder. İnsanın kurduğu neredeyse her ekonomik model günün birinde çağ dışı kalarak yenilenmediği ve ek yatırımlar yapılmadığı sürece kendi kendini tüketir. Soyut düşünme yaşına gelindiğinde ise içindeki dünya ile dışındakinin uyumsuzluğu karşısında bir kez daha hayrete düşer. Anlamlandıramadığı her olayda hep bu duygu deposundan bir anlam katarak yoluna devam eden birey, zamanla hayretle temaşa ettiği şeylerden eskisi gibi haz alamamaya, merak duygusunu daha çok köreltmeye başlamasıyla duygusal rezervi de giderek eksilmeye başlar. Gün sonunda neredeyse kendine bile yetemez hale gelen kişi, bir zamanlar gördüğü, duyduğu, kokladığı, tattığı ve dokunduğu her şeyden keyif alırken artık bu hissi alamaz hale döner. İnsan doğuştan sahip olduğu bu duygu deposunu doldurmak ve yenilemek yerine her geçen gün onu tüketmeye devam ettiğinde hayatın sürmenaj etkisi de katlanarak çoğalır. Zevk alınmayan, heyecan duyulmayan ve hedeflerinin birer birer yok edildiği bir yaşantı da aynı insanın yıkıma giden yolunu kolaylaştırmış olacaktır. Sonuçta başlangıçta dolu olan bu rezerv, insanın kendi iç dünyasında ve dış dünyasında yaşadığı uyumsuzluklar nedeniyle giderek tükenir. Duygusal rezervin yenilenmesi ve korunması, insanın içsel huzurunu ve mutluluğunu sürdürebilmesi için kritik öneme sahiptir. Bu da hayatın her anında farkındalık ve bilinçli bir yaşam sürdürmekle mümkün olabilir. İnsan merakını ve hayretini canlı tutarak, sürekli öğrenerek ve deneyimleyerek duygusal ekonomisini dengede tutabilir. Ancak bu şekilde başlangıçta dolu olan duygu deposu yaşam boyu dolu kalabilir ve insana gerçek anlamda tatmin ve mutluluk sağlayabilir. Duygusal rezervi normalden daha fazla eksilmiş veya bitmiş kişilerin hem kendisine hem de çevresine karşı yitik bir hayatları olma olasılığı yüksektir. Karşılaştıkları herhangi bir zorluk durumunda verecekleri tepkiler, kuracakları sebep-sonuç ilişkileri, çözüm yolu bulma konusunda mücadeleleri de zayıf olacak, içine kapanma, agresif davranma ya da depresif bir hayat yaşama olasılıkları da daha yüksek olacaktır.
Çoğunlukla ilk yaşanan tecrübeler bu karşılaşmaların etkisini oldukça büyük hissetmemize neden olur. İlk karşılaşılan oyun alanı ya da oyuncak, ilk kez deneyimlenen yeni bir yer, ilk aşk, çalışmak için girilen ilk iş tecrübesi. Fakat zamanla alışkanlığa dönüşen pek çok şey gibi hemen hemen hepsi de motivasyon ve heyecan duygularının azalmasına, hatta yok olmasına sebep olur. Yaşanan tüm ilkleri mevcut duygusal rezervden beslenerek en yüksek noktasında tatmin duygusu oluşturur. Daha önce de söylediğim gibi şayet bu rezervin yenilenmemesi veya mevcut halinin korunmaması sebebiyle giderek azalacağını da bilmek gerekir. Duygusal rezervi yenilemek ve mevcut olanı korumak için çeşitli stratejiler ve alışkanlıklar geliştirmek mümkündür. İşte size bazı örnekler. Yeni hobiler edinin. Yeni bir hobi edinmek veya mevcut hobilerinizi geliştirmek, duygusal rezervinizi yenilemenin harika bir yoludur. Seyahat edin. Farklı kültürler, şehirler veya ülkeler keşfetmek, duygusal açıdan zenginleştirici deneyimler sunar. Yeni bilgiler edinin. Yeni şeyler öğrenmek, zihinsel ve duygusal rezervinizi taze tutmakta yardımcı olacaktır. Kitap okuyun. Kitap okumak özellikle de farklı türlerde duygusal ve entelektüel gelişiminize katkıda bulunur. Sevdiklerinize zaman ayırın. Arkadaşlarınız ve sevdiğiniz insanlarla geçireceğiniz kaliteli bir zaman etkinliği duygusal açıdan oldukça zengin kalmanızı sağlar. Farklı bakış açılarına sahip insanlarla seviyeli tartışma kulüplerine katılın. Egzersiz yapın. Düzenli fiziksel aktivite endorfin salınımını artırarak duygusal dengenizi korur. Doğa yürüyüşlerine çıkın. Doğada zaman geçirmek zihinsel ve duygusal sağlığınıza daha iyi gelir. Yaratıcılığınızı artırın. Resim yapmak, müzik dinlemek veya bir enstrüman çalmak gibi sanatsal aktivitelerle meşgul olmak duygusal rezervlerinizi taze tutar. Yazmayı alışkanlık haline getirin. Günlük tutmak veya hikayeler yazmak duygularınızı ifade etmenizi ve işlemenizi sağlar. Olumlu düşünmeyi, hayata pozitif bakmayı rutin hale getirin. İyilik yapma ve minnet duyma hissinizi bilinçli ve farkında olarak daha fazla içselleştirin. Yardıma ihtiyacı olan bir kişiye yardımcı olmak ve yaşadığınız hayata karşı şükran duygusu içinde olmak, duygusal rezervinizi ciddi ölçüde artırır. Yeme içme ve uyku düzeninize dikkat edin. Neticede her işin başı sağlık, öyle değil mi? Hepimiz bu stratejileri benimseyerek hem içsel huzurumuzu koruyabilir hem de yaşamımızı daha tatmin edici ve anlamlı hale getirebiliriz. Sonuçta hayat boyu dolu kalan bir duygu deposu, insanın her anından keyif almasını ve karşılaştığı her yeni deneyime tazelenmiş bir merak ve heyecan duygusuyla bakmasını sağlar. Bu bilinçli yaklaşımlar başlangıçta dolu olan duygu rezervini sürekli olarak yenileyip yaşam boyu mutlu ve tatminle dolu bir hayat yaşamamıza yardımcı olacaktır.
Başka bir Akıl Fikir Gezegeni podcast bölümünde görüşünceye dek sağlıcakla kalın.